Kaç olun yoldan en güzel arabası. Allah! Hocam ne yaptınız? Lan eşek ol eşek, kalk lan ayağına. Allah kahretsin. Hocam sen yanlışlıkla oldu. Vallahi sıfır vermeyin. Sana kocaman sıfır vereceğim. Hıyar. Kalk lan üstümden. Allah Allah arkadaşlar merhaba. Vallahi şehirde biraz dolanıyorum da. Canım sıkıldı ya. Hepimiz araba olduk ya. Olamaz yani. Biçim bir şey oldu. Neyse şöyle gidelim. He. Kalk oğlum var. Şey Rüzgar. Kerem komiserim kalkamıyorum ya. Sıkıştım buraya. Kalk lan eşeğoğlu eşek. Kalksana oğlum. Adam ona. Kerem seksen seksen iki Kerem seni yener. Kerem komiserim ne olur beni çıkarın buradan. Ne oluyor ya kapının önünde? Allah Allah. Hocam Kerem komiser ne oluyor burada? Allah kahretsin. Godzilla bu adam ol oğlum bir dur ya. Allah Allah bir şey konuşuyor şurada. Aa, hocam ölmüş, hocam ölmüş. Lan gerizekalı bir dur lan manyak. Kafayı yemiş. Hocam ölmüş, hocam ölmüş. Oğlum bir dur lan, hocam ölmedim. Gerizekalı ya, basıp gidiyor ya. Üf. Neyse. Ben de döneceğim bari ya, ne yapayım. Dur arkadaşım bir dakika videoyu durduruyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutma. Sen daha abone olmamışsın, like atmamışsın. Hadi hızlıca abone ol ve like at. Hadi o zaman videoya geçelim. Ulan şöyle şaka. Kocaman sıfır vereceğim sana. Hocam ne oldu sıfır vermeyin. Kalkamıyorum, görmüyor musunuz? Kalk lan hıyar. Sıkıştım sıkıştım. Ne oluyor lan? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne oluyor burada? Ya burada ne oluyor ya? Allah Allah. Yine bir sorun ya. O şöyle ışık rüzgar döveceğim ben. Ya bu teknolojik tepe göz ben. Hocam ne oluyor ya size, manyak mısınız? Adam olun. Durun beyler durun. Durun. Allah Allah. Sizi geçin adam gibi ha. Trafik polisi oldum bugün ya arkadaşlar. Merhaba ben Ananır. <coughs> Neyse şöyle gidelim. Hocam bir durun yerinizde hocam. Sana şöyle eşek. Ben burada sıkıştım. Kimse gelmedi beni kurtarmaya. Hele fakir. Ya sabır ya. <coughs> Hadi gidelim beyler. Bitti. Oğlum yavaş lan Godzilla. Yavaş ya.
İyi misiniz beyler? Yolu kapattık. Şöyle arkadaşlar yolu kapattık, gördüğünüz gibi harika oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Ananas, bugün trafik şeyleri yapıyorum. Yeni geldim bu şehre. Muz ve Tepegöz'ün oğlu var bir de. Öf. Aha, hız yapan biri. Dur lan burada Godzilla dur. Aa. Kerem komiser. Ne yaptın? Oğlum ayı gibi ne geliyorsun lan? Fit. Kaçta gidiyorsun ağzını kırayım? altmışta gidiyordun valla. Tek olacak Tepegöz gaza basar. Duramaz burada. Ya Tepegöz bir dur ya, ağzını kırayım bir dur işte. Tamam gidiyorum ben, hadi görüşürüz ananas. Görüşürüz Tepegöz. Bak adam ol tamam mı? Seni sevdim, hadi bakayım gözüm benim. Üf, tamam hadi git ya, hadi hadi. Ya sabır. Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Of, her şey bir arka arka. Çekici ne oldu yine oğlum? Al çek bakalım onu hain pisliği. Tamam Kerem amiserim, ben onu çekiyorum. Hadi bakalım çek şunu ya. Tamirciye götür manyak. Gaz yaptı. Gerizekalı çarptı tabi. Öf, götüreyim ben bunu Kerem komiser ya. Şöyle gidelim arkadaşlar, merhaba. Ya Allah Allah, niye öyleyiz ya Allah. Ne bileyim dostum ben Tepegöz, Allah Allah. Tepegöz diyorum da mesela bir şey olur mu? He? Çocuklar ne yapıyorsunuz burada lan? He sen ne yapıyorsun çekici? Bu ne arkandaki? He annen ya ne o? Godzilla Godzilla. Ağzına kırayım. Gaz yapmış çarpmış bir yere. Ya Allah Allah niye böyle ya? Annen dostum. Neyse çocuklar beni durdurmayın. Hadi bak ben gideceğim. Tamam ya hadi güle güle. Hadi güle güle ya. Hadi görüşürük. Beyler. Heh, şöyle gidelim. Ya Allah Allah. Bu ne ya Allah Allah. Allah Allah. Aynen dostum bu ne ya Allah. Neyse biz de şuradan gidelim. Şöyle dolanak. Nay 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 nay. Aha trafik. Merhaba abi. Merhaba ananas. Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz de baba olsun burada ne işin var baba? Baba bir gitsene oğlum. Ya bir dur babana kızma. Allah Allah yoksa bu iş. Aha Tepegöz ne işin var lan burada hıyar.
Ya baba bak yardımı vallahi çağırın bir tane tokadı ya. O çocuklar ben buradan ayrılmadım. Tek konuşacak da bakın ayrılmadı. Trafik polisi oldu çünkü. <laughs> Ya baba sen trafik polisi mi olacaktın ya? Gel lan buraya şöyle. Bugün dersimiz Türkçe. Hadi bakayım sınıfa, hadi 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 hadi. Haydi bakayım sınıfa, dışarıda dolanmayın fazla. Ya hocam bir durun ya vallahi Allah. Ne? Zaman azizlik mi dedin? Hocam bir şey demedi arkadaş. Ya bir durun ya, bir durun durun. Ya nereye duyacağız ağzına gireyim. Hadi gelin dışarıya çabuk. Lan buraya hıyar. Gel. Seni yakalayacağım, sınıfta ders işleyeceğiz gel. Ya kaç arkadaşlar, ayva yedik ha. Ayva, ayva yedik kaç. Allah kahretsin, bir yere saklanmam lazım. Evet şuradan da şöyle. Evet burada beni bulamaz. Bulamaz. Arka arkaya gelsem hastaneye gideceğim. Arkadaşlar siz de sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Eğer böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.